Ali. Ali oğlum.
Ne yaptın sen?
Ben bilmiyorum nasıl oldu bilmiyorum.
Ne yaptın sen?
Bilmiyorum.
Ne yaptın? Nasıl bu kadar zalim olabildin? O da senin gibi bir anne. Ne yaptın sen?
Ali sakin ol.
Dur lan! Ne yaptın?
Ali. Affet beni oğlum.
Hadi yapmadım de bana. Yapmadım de.
Ali özür dilerim Ali.
O Selin'in annesi. O da senin gibi bir anne, nasıl yaptın? O senin annen. Selin. Selin'e ne diyeceğim ben? Senin annen hayattaki en sevdiğin varlığın canına kastetti. Ne yapacağım ben? Doğru olanı yapacağım.
Ali. Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi?
Seni ne ilgilendiriyor? Yapacağım.
Yapma Ali. Yapma.
Doğru olan bu.
Doğru olan bu diyorsun yani. Tamam. Madem o zaman doğrulardan konuşuyoruz. Ben de sana doğruları anlatayım. Annen intihar ediyordu. Tesadüfen durdurdum. Doğru mu? Ha, sana bir doğru daha söyleyeyim mi? Annen içeride bir hafta bile dayanamaz. Bu da doğru. Şimdi biz madem burada doğrulardan bahsediyoruz, o zaman sen de bana söyle bakalım. Bütün bunlar hiç yaşanmayacaktı.
Umurumda değil. Selin'in annesi o.
Umurunda Ali, umurunda. Anneni ihbar etmeyeceksin.
Umurumda değil. Tamam. İhbar edeceğim.
Ne yapacağım ben? Ne yapacaksın bilmiyorum oğlum ama bunu yapmayacaksın.
Ya inanamıyorum, resmen iyileşiyor ya.
Ya ben size demedim mi ha? Demedim mi?
Dedin dedin.
Söylemişti şahidim.
Ya ben de sana inanıyordum da işte biraz ümitsizdim.
Biliyorum fındık farem benim. Ama ne oldu? Nazlı ablanız haklı çıktı. Annemiz yakında iyileşiyor.
Aa şuna bak ya. Sen de evin babası gibi böyle gelip yayılıyorsun burada.
Selin, rahatsızsan gideyim.
Hayır rahatsız değilim de bence işi resmileştirirsen temelli kal hatta.
Sen kendi işine baksana. Ayrıca senin kocan nerede ha? Aliş.
Ya ben ne zaman kocama mesaj atsam annesinin yanına gidince o telefon bir yere fırlatılıyor. Yine haber yok, yine haber yok.
Oo, gelin kaynanaya biz şimdiden başladık. Ama Sevilay Hanım bugün çok kötüydü. Yani Ali'nin işi zor. Biraz uzun sürebilir.
Neyse zaten ben Perim'i çok özledim. Onunla uyuyacağım bu gece.
Yaşasın.
<laughs> Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şş, bu arada hani siz de erken yatın diyorum. Ne yapacaksanız baş başa.
Ne Selin git.
İyi geceler.
Günaydın.
Siz miydiniz ya?
Ne demek siz miydiniz Selin? Dün değil miydin sen erkenden gelin diyen?
Ali zannettim.
Nerede ki Ali Paşa?
Bilmiyorum. Annesinde kaldı galiba.
Uyuyakalmıştır herhalde ya.
Bu arada Güneş ablaya çok sevindik.
Sağ ol. Hadi geçin içeri.
Oho! Bizi erkenden çağıranlara bak ya.
Günaydın kardeşim.
Günaydın paşa.
Aa! Günaydın bir. Sizin ne işiniz var burada? İki.
Al işte. Var ya bak, davet edildiğin yerde ne işin var sorusunun muhatabı şu dünyada bir tek benim galiba ya.
Ay sakin olun ya. Sizi ben çağırdım. Bizim insan gücüne ihtiyacımız var. Yani annem gelmeden bir şeyler planlıyorum da.
Kas gücü kas.
Ne yapacağız?
Kafamda var bir şeyler ama ben çok açım. Kahvaltıda anlatsam mı?
Ay aç kardeşim benim.
Günaydın. Aa Tuğçe abla, Emre abi ne işiniz var sizin burada?
Al işte.
Evet. Annem gelmeden evi onun için güzelleştirelim diyorum. Böyle ona çok güzel bir sürpriz olsun.
Harika bir fikir ikizim. Senin o var ya tatlış suratını yerim.
Önce herkes ortaya biraz para koysun.
Para işi bende tabii ki. Sen ne yapacağımızı söyle.
Hı. O zaman sen şu çitleri boyayacaksın. Buraya da yeni çitler koyacaksın.
Ya sponsor benim abi. Ben neyi boyuyorum ki?
Savaş da sana yardım edecek değil mi Savaş'cığım?
Kanka bir şey desene ya.
Oğlum hallederiz, hallederiz.
Bir de böyle yeni çiçekler, yeni saksılar lazım.
O iş kimde? Bende.
Bir de diyorum ki içeri çok güzel bir okuma köşesi yapalım.
Aa çok güzel. O zaman oraya yeni bir koltuk lazım. Yatak örtüsü falan da alırız. Masa örtüsü falan. Emre yaz onu bir yere.
Ya ben koltuğu alsam boyamasam hani?
Emre saçmalama. Perim boyayacak onları. Onu da yapacaksın, onu da yapacaksın.
Abi bir şey de gözünü seveyim ya.
Oğlum halledeceğiz dedim, ne uzattın ya.
Peri o zaman sen de boyanması gereken şeyleri boyarsın ablacığım.
Tamam ablacığım.
Ben de temizliğe girişirim. Hadi o zaman herkes işinin başına.
Hadi bakalım. Hadi Savaş.